Bütün bu çalışmalarla diyorum ki Sincan Türkiye yüzyılına hazır inşallah.
Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan, 5 yıllık icraat ve proje tanıtım toplantısında konuştu. Ercan, "Sincan yeni yüzyıla hazır" diyerek yine Sincan Belediyesi'nin ilçeye kazandırdığı Sinan Şamil Sam Spor Salonu'nda hayata geçirdikleri projeleri anlattı. 17 Ocak 2023 Salı günü gerçekleştirilen programa AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki, AK Parti Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan, Ankara Milletvekilleri, belediye başkanları, meclis üyeleri, il ve ilçe teşkilat mensupları ve vatandaşlar katıldı. Coşku ve heyecanın yüksek olduğu program yoğun katılımla gerçekleşti.
Efendim nasıl belediyenin faaliyetleri beğendik?
Samimi söylüyorum, istisna başkan. Çok güzel anlatıyor, sunumu çok güzel. Hizmetlerinden gayet memnunuz. Sincan bölgesi olarak, Sincan olarak. Sincan Sincan olalı. İnanır mısınız, ilk defa böyle başkan gördüm. İstisna bir insan, karakter yönünden, hizmet yönünden. Çok güzel bir hizmet. Sonsuz memnunuz. Atmosferi de görüyorsunuz. Bu salon bir bu kadar daha olsa bir bu kadar daha kişi gelir. Görünen daha kılavuz istemez. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Gururlanıyoruz, onurlanıyoruz. Her zaman diyoruz ki uzayan kol bizden olsun. Şimdi Sincanlı olmak, Sincan'da yaşamak bir ayrıcalık. Belki başka birine nasip olmaz böyle bir vatandaşlık. Bizim yerimizde olmak isteyen çok insan var.
Sincan Belediyesi öncü bir belediye. Sosyal, kültürel, yerel ne tür ihtiyaç varsa tamamını karşılayan, insanların ihtiyacına göre hizmet yapan öncü bir belediye. Sincan Anadolu'nun özeti. Demografik olarak Türkiye'nin tamamından Sincan'da halk var. Bunların sosyal, kültürel yapılarına uygun, ihtiyaçlarına uygun hizmet de üretiyor Sincan Belediyesi. Bunun ayrıcalığını yaşıyor. Sayın Başkanımızın bahsettiği işte afetlerde gittiği yerlerde yaptığı hizmetlerle de farkını gösteriyor. Sincan Türkiye'nin tamamının tanıdığı bir kent. Ben bazen latife şeklinde söylüyorum. Sincan dünyanın merkezi. Yani Sincan efendim.
Çorum değil mi merkezi?
<laughs> Yani o Google hatası.
Valla çok güzel yani. Ben bu kadar hiç bilgim yoktu yani belediyenin bu kadar çalışkan olduğuna. Gerçekten şuraya ne iyi etmişim de gelmişim dedim kendi kendime yani. Birkaç arkadaşa da dedim halen gidelim ya bir dinleyelim belediye başkanının faaliyetlerini en azından. Ya işim var, misafirim gelecek şöyle böyle derken dedim ben kendim geldim yani. Çok da iyi etmişim. Gerçekten güzel faaliyetler var yani. Allah razı.
En çok dikkatini çeken faaliyetler şu ana kadar ne oldu? Birkaç tane.
Ya bu spor faaliyetleri bak şu binalar en azından. Çok güzel bir faaliyet yani bence. Bu yoktu.
Evet.
Düne kadar yoktu yani bu binalar.
Bura yeni kentte buralar boş arazi.
Kültür merkezleri olsun, spor faaliyetleri, spor binalar olsun çok güzel yani. Onlar her zaman için dikkatimi çekiyor zaten.
Çok mutluyuz, çok seviyoruz Murat Ercan.
Konaklarımız çok güzel. Biz bir yalnız yaşayan hanımız. Oralarda konaklıyoruz. Çok memnunuz. Çok teşekkür
Bayanlara yönelik hizmetlerini nasıl buluyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. Çok iyi buluyorum. Çok teşekkür ederim Murat Ercan'a ve sizlere.
Çok güzel bir program gerçekten. Ve bir saattir başkanımızı dinliyoruz. Anlata, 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 anlata bitiremedi. Gerçekten çok memnun kaldık. Bir isteğim var. O da şu Fatih'teki yüzme havuzunun faaliyete geçirilmesini de istiyoruz. Ve ona çok teşekkür ediyoruz. Ben Fatih'teki gelişmeyi görünce Sincan'a zaten inanamıyorum. Gerçekten sokaklarımız çok temiz, sokak hayvanlarımız bakımlı. Yani gerçekten çok başarılı bir başkanımız var.
Destekliyorsunuz burada olmakla.
Evet, evet, evet. Çok destekliyorum. Güler yüzüyle de, hizmetiyle de Allah yolunu açık etsin.
Çok teşekkür ederim. Başkanımı seviyorum. Biz yalnız yaşıyoruz. Konaklarımız güzel, hizmet güzel. 23 senedir ben Sincan'dayım. Sincan'dan çok çok memnunum. Her şey için başkanımıza çok teşekkür ederim. Devamlı da geliyoruz. Devamlı da başkanın izleyicisiyiz yani. Konağımıza da geliyor başkanımız. Bizimle sohbet ediyor, konuşuyor. Çok da cana yakın. Biz bayanları da seviyor. Biz bayanlar da başkanımızdan memnunuz. Çok teşekkür ederiz.
Efendim, programı izleyen farklı konuklar da var. Kendilerine ulaşmaya çalışıyorum.
Lojistik bakımdan o 5 organize sanayi havzasından geçtiği için çok önemli. Ayrıca İstanbul'dan Eskişehir istikametini şehre girmeden birbirine bağlayan çok önemli bir yol. Bunun da az kaldı inşallah, yakın zamanda bitecek. Ankara'nın en hızlı fiberi Sincan'a döşeniyor.
Yani çok memnunuz, başkanımızdan çok memnunuz.
Cumhurbaşkanımız da bu 250 6400'ü yine o alanda işaret etti.
Yani devam etmesini istiyoruz.
Durmak yok, yola devam mı?
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> İcazet verdiniz yani.
Her zaman. Tabii ki her zaman.
Peki şu ana kadar dikkatinizi çeken önemli projelerinden en çok hoşunuza giden ne?
Kadınlarla olan tabii ki bizi ilgilendiği için kadınlarla olan bölüm güzeldi. Hepsi güzeldi. Hayvanlarla, kadınlarla, çocuklarla, yaşlılarımızla. Yani gerçi bütün icraatları güzel ama yani öne çıkanlar bizim için bunlar.
Evet, öne çıkanlar.
Evet. Yani gençlerimiz şu anda çok şey bekliyor. Başkanımız da güzel bir şeyle yapmış hepsinde. Devamında bekliyoruz.
Ben böyle bir program görmedim daha. Çok güzel, çok memnunuz. Ben Sincan Belediyesi'nde çalışıyorum yaklaşık 7 senedir.
Her şeyinden memnunuz yani. Allah razı olsun.
Başkan personele iyi davranıyor mu?
Çok güzel. Çok memnunuz yani başkanımızdan. Hizmetlerinden de yani işçisine davranışından da hele şu en sonda verdiği zamlardan daha çok memnunuz yani.
Allah bin kere razı olsun. Teşekkür ederim.
Memnunsunuz yani.
Çok memnunum. Eşim de zaten oradan emekli olacak.
Olacak diyorsun.
Evet.
Belediyede çalışmak da ayrı bir ayrıcalık mı?
Gurur. Aynı öyle. Kayıda bahçede çalışıyor eşim.
O zaman bu yaptığı hizmetlerde eşinizin de katkısı var.
Aynı oraya cami mescit yaptı eşim. <laughs> Evet.
Maşallah maşallah. Allah kabul etsin.
Amin. Cümlemizden.
Sincan'da yaşamak ayrıcalık mı?
Aynı.
Peki, teşekkür ederim.
Dünya durdukça başkanımız da dursun.
Maşallah.
Cumhurbaşkanımız başımızdan eksik etmez inşallah. Yola devam, durmak yok.
Teşekkür ederim.
Duygularım iyi yönde. Başkanımızdan memnunuz her konuda. İstediğimiz zaman ulaşabiliyoruz. İstediğimiz her şeye cevap alabiliyoruz. Her konuda başkanımız çalışıyor. Allah razı olsun. Sürekli.
Çok önemli değil mi? İstediğiniz zaman belediye başkanına ulaşabiliyorsunuz.
Aynen. Tabii ki de halkla iç içe her zaman yani bizim beklentilerimize cevap veriyor çok şükür. Çok teşekkür ederiz başkanımıza. Gerçekten memnunuz. Allah ondan razı olsun. Belediye hizmetlerimiz de çok güzel. Her yönde güzel yani. Belediyemiz güzel çalışıyor. Temizlik yönünden olsun, hizmet bakımından olsun. Her yönden belediyemiz güzel çalışıyor. Biz memnunuz.
Güzel de programda anlattı güzel hizmetler olduğunu.
Evet, kendisi anlattı. Allah razı olsun. Canla başla çalışıyor. Biz şahidiz. Allah da şahit olsun. Allah ondan razı olsun. Ayağına taş değdirmesin. Allah yardımcısı olsun.
Recep Tayyip Erdoğan mı?
Evet, sonuna kadar yola devam. 17-18 senedir AK Parti'nin peşindeyiz. Bu akşam çok mutluyum onun yaptıklarına. Biz Sincan'a bağlıyız. Çok güzel hizmetler yapıyor bize.
Sincan gelişiyor değil mi?
Gelişiyor, çok gelişiyor. Çok gelişiyor, çok.
Hemen yakınımızda metro var.
Aynen öyle. Metro, hizmetler, hızlı trenler, her şey güzel yani. Yemekler, temizlik hizmetleri, ne saysam yani size. Yeni kent çok bir bataklık içindeydi. Çok güzel hizmetler gördü. Orası bir köy gibiydi ama şimdi Sincan'ı bile solladı.
Çok güzel. Gurur duyuyoruz Murat Ercan'la. Başkanımız çok güzel hizmetler yapıyor ve sürekli devamlı onun peşindeyiz, arkasındayız. Bayanlar herkes onun arkasındayız, destekçisiyiz. Cumhurbaşkanımız ve Murat Ercan Başkanımızın.
Çok mutluyuz böyle bir başkanımız olduğu için.
Neler söylüyor?
Evet, çok mutluyuz. İnşallah yeni seçimlerde hem Cumhurbaşkanımız tekrar iktidara gelir hem de Sincan Belediye Başkanımız çok güzel hizmetlerde bulundular.
Çok sevinçliyiz yani, inşallah kazanırız.
Biz de öncelikle Sincan'da bulunan Kırıkkaleliler Dernek Başkanımız Sayın Abdullah Talu'nun daveti üzerine geldik. Ve aynı zamanda da belediye başkanımızın hem teşkilatın davet üzerine buraya geldik. Gerçekten de Sincan Belediye Başkanımızın güzel çalışmalarını ilgiyle izledik. Tebrik ediyoruz. İnşallah daha güzel hizmetler yapmalarına da destek veriyoruz diyelim.
Kırıkkalelilerin Sincan'da bir ağırlığı var değil mi?
Şimdi sizin de söylediğiniz gibi, biraz önce başkanın da söylediği gibi Sincan'da 600 bin insan yaşıyor deniyor. Bunun tahminimce 50 bini Kırıkkale'ye ait. O nedenle hatta daha fazla diyenler var ama abartmayalım. 50 bin Kırıkkaleli Sincan'da neler yapmaz ki? En az 5 tane meclis üyesi çıkarır.
Siyasilere buradan duyurulur mu diyorsunuz?
Siyasilere duyurulur. Bundan sonra 5'ten aşağı meclis üyesi istemiyoruz. Biz Kırıkkaleliler olarak her yerde olduğumuz gibi Sincan'da da varız elhamdülillah. Sincan'da,
Ankara'da da varız değil mi?
Ankara'da 450 bin nüfusa sahibiz. Kırıkkale olarak.
Bir vekil mi iki vekil mi istesek?
Ya Ankara'da en az 3 tane olmalı.
Üç tane olur.
3 tane olmalı. Teşekkür ederim. Böyle güzelce bizi de bu fırsatı verdiğiniz için değerli dostum, değerli arkadaşım çok teşekkür ediyorum. Sizlere de bizleri takip ettiğiniz için Allah
Ben doğma büyümeli Ankara Yenikent Kayköylüyüm. İsmim Fatih Kocaman. %50 engelliyim. İyi ki Murat Başkanımız Sincan Belediye Başkanımızdır. Gurur duyuyoruz Murat Ercan Başkanımızdan. Her hizmetimizi yapıyor. Sincan'ımıza, Ankara'ya, Yenikent'e. Yani iyi ki var Murat Ercan Başkanımız. Allah onu bizlere bağışlasın. Sincan'ımıza bağışlasın.
Ailesine.
Allah'a emanet olsun başkanımız. Onu çok seviyoruz. Ama bir gün onu evimize davet etmek istiyorum. Cumhurbaşkanımla beraber Murat Ercan'ım başkanımı.
Öncelikle Sincan'ımıza hoş geldiniz. Sincan'ımız AK Parti'nin kalesidir. Güzel çalışmalarından dolayı Murat Ercan Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel hizmetleri, güzel çalışmaları var. İçeride de gördük hep beraber. Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Daha güzel hizmetler etmeyi nasip etsin. Her şey Sincan'ımıza yakışır. 2023 seçimlerine giderken de malum yerel yönetimler partimizin en büyük gücü, en büyük hizmeti, en büyük vitrini. İnşallah yerel yönetimlerdeki çalışmalarımızla da Cumhurbaşkanımıza büyük bir güç kazandıracağımıza inanıyorum. 2023'ün hepimize, Sincan'ımıza, partimize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah her şey daha güzel olacak.
Siyaset hedef koyma işidir. Önünüze hedefler koydunuz. Duyduklarımız doğru mu?
İnşallah vakti ve zamanı gelince açıklama yapacağız.
Daha henüz çok erken.
Evet, yani taşın altına elimi koyuyorum, ben de varım diyorsunuz. Anladım.
İnşallah hizmetin olduğu her yerde biz de varız.
Peki.
Vallahi normalde aslında çok da fazla ürkütmedi. Büyükşehir Belediye Başkanı öyle fazla şey yapmadı ama biz şimdi bütün belediyelerimizle arı gibi çalışıyor arkadaşlarımız, hükümetimiz, milletvekillerimiz, bakanlarımız. Allah'a şükür olsun bizim ilçe teşkilatımız, gençlik kollarımız, kadın kollarımız bir aile olarak vatandaşımızı en üst seviyede, en rahat bir şekilde yaşaması için, şehirlerin konforu için, vatandaşımızın refahı için var gücümüzle mücadele ediyoruz. Şehrimizdeki bu mücadelenin karşılığını da işte Türkiye birincisi olarak Ankara'da birincilik olarak alıyoruz tüm Türkiye'de hamdolsun.
Zaten arada röportajlar yaptık biz. Bayağı buraya izlemeye gelenler genel kanı şu, biz bu kadar bilmiyorduk hizmet.
Ya bizim de bu bizim zaten eksikliğimiz.
Daha fazlasını öğrendik.
Yaptığımız yıllardır, 20 yıldır yapmış olduğumuz birçok icraat var. Bu icraatları saymaya kalksak öyle bir günler, günler, aylar sürer ama böyle bazen oluyor ki bizler dahi bazen hizmetlerimizi anlatamıyoruz. Bu da bizim kendi öz eleştirimiz. Daha çok anlatmaya, vatandaşlarımıza gerçeği göstermeye devam edeceğiz. Bir yerde icraatın belediye başkanı, bir yerde de icraatsızlıkların, bahanelerin üretildiği CHP'nin zihniyetini Elmadağ'da da görüyoruz, Çankaya'da da görüyoruz. Mustafa Kemal Atatürk diyorlar. Daha 5. yıl oldu. Bir tane kültür merkezini bırakıp bitiremediler. Eskişehir yolunda Ankara'nın gözü önünde değil mi yani? Bunların hepsi lafı güzergah.
Valla yani şimdi biz AK Parti belediyeciliğini biliyorsunuz. 94'te Cumhurbaşkanımızın başlattığı bu hizmet dalgası artarak devam ederek gidiyor. Yani biz belediyelerle malum merkezi iktidarı aldık ve belediyelerle de yine Cumhurbaşkanımızı rekor oylara taşıyacağız. Teşkilatımızla birlikte el ele. Tabii bunu elbette sevmeyenler, istemeyenler kıskanacak, fesatlık yapacak. Çok doğal yani onların tepkisi. Biz işimize bakacağız. Biz onlarla, onlar bizimle aşk atma mümkün değil öyle bir şey. Biz işimize bakacağız. Biz AK Parti gibi olduğumuz zaman, AK Parti gibi çalıştığımız zaman Allah'ın izniyle bizim hiçbir sorunumuz, problemimiz de olmaz. Rekor oyla da daha fazla, 2018'de aldığı oydan da çok daha yüksek bir oyla Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımızı tekrar Cumhurbaşkanı yapacağız.
Başkanım bir müjde daha vereyim. Yaptığım röportajlarda bayanların çok çok daha memnun oldu. Erkekler de memnun ama bayanların sizin hizmetlerinizden daha memnun olduğunu görüyorum.
Anketlerde de öyle çıkıyor.
Kale içten fethedilir. <laughs> O hanede kadının gönlünü aldıysanız o artık o eşinin de çocuğu neyse ne varsa onları o zaten gönüllü elçi olarak partimiz için çalışır.
Ama kendisi unuttu yenge hanıma teşekkür etmeyi.
Evet öyle yaptık. Evet.
Haseki Bakanım hatırlattı. İşi zor yani bu akşam.
<laughs>
<laughs>
Elhamdülillah il başkanımızın riyasetinde Ankara'da tüm teşkilatlarımız diptir ki bunun neticesi olarak da Türkiye birincisi olarak alıyoruz.
Tabii az önce başkalarının siz yapamadığı yerlerde nasıl cesaret ediyorsunuz basın toplantısına dediniz ama AK Parti sıradan siyasi partilerden bir parti değil. Recep Tayyip Erdoğan da sıradan liderlerden, genel başkanlardan bir genel başkan değil. Onun partisinin teşkilatı, belediye başkanı da yaptığı işlerle, icraatlarla sıradan işler ortaya koymuyor. Yani ufak bir şey yapıyoruz. Özel olarak hazırlanılan bir durum da değil yani. Böyle bir programımız var deyip gelinen bir durum. Ama Sincanlı hemşerilerimiz hamdolsun selama, Recep Tayyip Erdoğan'ın selamı var dediğimizde gönülden aleykümselam diyorlar. İnşallah biz bunu artarak çoğaltmaya ve 2023 seçimlerinde de bir rekorla taçlandırmayı umut ediyoruz. Gayretimiz, çabamız bu yönde. Allah izin verirse sandıklar açıldığında da Sincan'dan bir rekorla daha karşılaşacak tüm hemşerilerimiz inşallah.